Seriden başlayalım o zaman. Galatasaray'ın gündeminde seri var ve e, biz konuştukça aşağı yorumlar geliyor. Hala Onyekuru, hala seri konuşuyorsunuz diye. Şimdi konuşuruz çünkü gündemde. Yani Galatasaray'a gelebilecek muhtemel oyuncular içerisinde bu iki futbolcu. Seri ve Onyekuru. En yakın futbolculardan bir tanesi. Neden? Bir, Onyekuru'yu Fatih Hoca çok istiyor. İki, Seri de hala ısrar ediyor. Seri de ısrar etmesinin en büyük dayanağı ne biliyor musunuz sevgili dostlar? Bir, maç sonunda şunu söyledi. Seri gibi bir regista oyuncumuz yok dedi. Yani regista oyuncusu ararken bile seriyi söyledi. Hocanın kafasındaki e, oyun şablonunda seriye çok ihtiyacı olduğunu buradan anlayabiliyoruz. O sebepten dolayı serinin Galatasaray'a gelmesini Fatih Hoca çok istiyor. Fatih Hoca istiyorsa ben istemiyorum açıkçası. Ben serinin Galatasaray'a gelmesini istemiyorum. Ama e, gelecek gibi de duruyor. Şu an az önce e, Eyüp abinin yanında da baktık biz e, Instagram'ına. Instagram'da da hala Galatasaray duruyor. Yani silmemiş. Belki şu an hala e, kullanmıyor fazla sosyal medyayı ama orada duruyor Musa abi.
Evet.
Sen seriye ne sıcaklıktasın?
Ya bak, e, ya bugün diyorum ya son yayınım olur bu, herkes böyle eleştirilerden dolayı. Ya arkadaşlara Falcao lazım abi. Falcao'yu vereceksin, susturacaksın, dört beş maç sonra bu Falcao gitsin gitsin diyecekler. Ya denenmiş oyuncular var, tamam mı? Onyekuru iki kere geldi, Galatasaray'a katkılar verdi. Bir tanesinde de Kadıköy şeyinde, galibiyetinde büyük emeği var. Geçiyorum. Seri ikinci yarı döktürdü döktürdü yani.
Hı hı.
İnan o senenin tek handikapı bak. Net söylüyorum ya, biz geçen sene pandemide e, Mustafa Cengiz ben Arda'yı istemiyorum dedi ya. Ben de istemiyordum bu arada. Mustafa Cengiz'i eleştirmek için söylemiyorum. Mustafa Cengiz Arda'yı istemiyorum diyordu ya. Arda gelseydi, seri e, devam etseydi katkı anlamında, yani Fatih Terim arkadaşlar pandemi daha önemli, keyfinize bakın dememiş olsaydı biz o seneyi şampiyon bitirirdik. Net söylüyorum. Şimdi seri ve Onyekuru bu takıma yüzde otuz, yüzde kırk şampiyonluğunu arttırır. Neden? Hani nedensiz söylemiyorum bunu. Şu an Galatasaray'da oynayan oyuncular içinde soruyorum. Seri de geldiğinde, Onyekuru da geldiğinde aşağı yukarı bir kişi veya iki tane oyuncu bu takımda oynamamış oyuncu. İki senedir bu takım aynı takım.
Bir Emre Kılınç farkı.
Evet.
Başka var mı? Oğulcanları saymıyorum. Oğulcanlar sonradan şey yaptı. Emre iskelet anlamında Galatasaray Tayland'la oynamadı mı seri? Oynadı. İdmana çıktı yani. Birliktelerdi. Yani o yüzden bazı şeyleri düşünürken, bazı şeyleri hedeflerken ya Fatih Hoca'ya güvenmek lazım. Bak net söylüyorum ya. Fatih Hoca'nın buradaki amacı şu. Mantık olarak hoca akıllı adam. Diyor ki ben diyor kullandığım oyuncuları, geçmişte yararlandığım oyuncuları bozmayacağım diyor.
Evet.
Ve bununla da diyor şampiyonluğa gideceğim diyor. Saygı duyalım abi.
Evet. Ben dediğim gibi seriye sıcak bakmıyorum ama gelirse de Galatasaray için faydalı olacağını düşünüyorum. Yani şu sebepten e, bakmıyorum e, Musa abi. Neden biliyor musun?
Bir şey söyleyeceğim.
Ben, ben, ben kiralık oyuncu istemiyorum.
Tamam. Bir şey, bir şey,
Ciddi söylüyorum bak.
tamam bir şey söyleyeyim mi?
Tabii ki de.
Bir şey söyleyeyim mi? Şimdi bir laf atacağım sana. Oradan başka birisi şey yapacak. Size Aytaç Kara layıksınız. Vallahi bak Aytaç Karalara layıksınız ya.
Abi Aytaç Kara da gelsin. Bak bana sordular Aytaç Kara mı e, seri mi? Seri dedim abi. Ama seriden ya seri seri ya bak Onyekuru da tartışmam, tamam mı?
Yok.
Onyekuru gelsin abi. Onyekuru gelsin. Onyekuru Galatasaray çok büyük artı katıyor. Ama seride konsantrasyon eksikliği var. Maç içerisinde çok dağılıyor. Ben bunu sevmiyorum seride. Yani e, ilk bölümü iyi oynuyor. on dakika içerisinde saçmalayabiliyor. Yani iki tane pas hatası yapıyor çok kritik yerde. Bu da beni seri hakkında olumsuz düşünmeye itiyor. Ha, serinin kötü futbolcu olduğu değil.
Peki.
Sadece konsantrasyon eksikliği olduğunu düşünüyorum. Ben maç içerisinde biraz dalgın.
Peki. Peki sana bir soru. Seri mi Lemina mı? Sen hangisini beğenirdin?
Abi Lemina'yı beğeniyordum. Sakatlanmasaydı şu Lemina var ya, şu takımda öyle bir top oynardı ki. Bak ciddi söylüyorum. Ben Lemina'cıydım yani. Çünkü Lemina abi birebir de geçiyor ve e, şöyle bir şey.
Ben, ben de Lemina.
Birinci bölgeden alıyor, bir bakıyorsun pırt üçüncü bölgeye gitmiş. Galatasaray zaten en büyük eksikliği bu. Şu Etebo yerine Ndiaye'yi alsaydı Galatasaray, yemin ediyorum Ndiaye bu takımda ilk on bir oynardı. Çok da farklı olurdu yani.
Evet.
Çünkü Ndiaye çok çabuk geçiyor.
Biz, biz bunu
Rakiplere geçiyor. Defansif yönü biraz eksik. Ama Galatasaray üçüncü bölgeye gitmekte zorlandığı zaman burada hem oynadığı zaman Ndiaye de iyi yapıyordu bunu.
bak biz burada ben geçen bir maçtan sonra Eyüp'le biz bunu çok konuştuk. Bu takım da N B A'ye çok iyi iş yapardı. Yani öyle böyle değil ya. Şu an dediğine katılıyorum. Ama şuna da bakmak lazım ya. Net söylüyorum ya sana. Şimdi e, seri ve seriyi hoca istiyorsa buna bir kere öncelikle saygı duymak lazım. Niye başka bir orta saha değil de seri istiyor? Hocaya bunu sormak lazım. Özellikle niye hoca seri istiyor diye. Onun haricinde <clears throat> Onyekuru'yu isteme sebebi belli. Onyekuru bu takımın gerçekten yüzde on, yüzde on beş şampiyonluk ihtimalini arttırmak demek. Abi kulübü biliyor, taraftar seviyor, taraftar onu istiyor, o taraftar istiyor. Fatih Hoca'yı seviyor. Bitti. Daha ne olabilir bir futbolcu oynayacağı o takımda ne ister abi? Bak e, bir tane söylenti vardı bugün. Başka e, Arap ülkelerinden biri Onyekuru'ya teklifte bulunmuştu. Onyekuru ben gitmek istemiyorum demiş. Böyle söylentiler de oluyor. Oyuncu da bizi isterken bizim ne yapıp ne edip bu oyuncuyu kadromuza katmamız gerekiyor. Başka şey değil. Yani inanamıyorum ya. Twitter'a giriyorum, Galatasaray sitelerine giriyorum. Diego Costa'lar havada uçuşuyor, Mandzukić'ler havada uçuşuyor. Abi yok artık ya. Öyle geldi bana ya. Yani gerçekten insanlar bir taraftan Falcao go on go on yazıyor. Bir taraftan da Diego Costa gel, gelir mi abi? Ya neyin kafasını yaşıyorsunuz abi yani? Neyin kafasını yaşıyorsunuz?
Evet, az önceki e, soruna cevaben sevgili izleyenlerimiz de yazmış. Onların cevaplarını okuyalım. E, Tolga Şahin Fan Club demiş ki o Lemina güven veriyordu. Kale önünde çalıma girse bile gözüm arkada kalmıyordu gerçekten demiş. Aytaçka e, konusunda Musa abi seni engellerim demiş Sayın Aydılız Albayrak. <laughs> Yıldırım Çakmak abimiz gelmiş. İyi akşamlar Günay Bey e, ve Musa Bey. Kolay gelsin demiş. Teşekkür ederiz. Murat Aydın demiş ki Lemina efsaneydi. Boran Karaman tartışmam bile Lemina demiş. E, Kasper Junker'e geleceğim. Sen sormasan bile geleceğim Bilal Hancı. Az sonra geleceğim. Tamamen e, sorulara geçeceğiz çünkü. Orada geleceğim. Ee, ve şöyle Buse Yıldırım demiş ki e, abi objektif ve seviyeli bir program yapıyorsunuz. Musa abim de sizi çok severek takip ediyorum. Başarınız daim olsun demiş.